Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, bunlar kimin? Bunlar Meltem ablamın. Arkadaşlar bakın çok güzel türler, seçimler yapıyor Meltem ablam da. Ayınımları çok seviyor. Özel seçimler yaptı. Bakın e, şu Lovely Rose Variegata arkadaşlar. Bundan iki üç tane daha var elimde. Şöyle baby finger'lar. Şu ayıniyum çok güzel köklendi ve büyüdü. Bakın harika renk ve form aldı. Sugar arzesi var. Şu variegatalı türden var. Bir tane mama bijin var. Şöyle bebekli kafasını taşıyamıyor. Saksıda bir tane de şöyle çiçekli türü var. Kaseki küpelisi vardı. O biraz susuzluktan maalesef kurumuş. Kendisine söyledim. Dönüş yapacaktır zaten. Şöyle yeni gelen e, Emine ablam şöyle kırmızı bir dikenler tacı istedi. O da yeni keşfetmiş <laughs> beni de. Şöyle e, şu millimiz de gitti arkadaşlar. Bakın orta düğmeleri şöyle büyük büyük olan yeni de çiçekleri olacak. Şöyle bir e, su hazneli şişe kesilmiş bir şekilde. Şöyle orta çiçekli, orta boy çiçekli, kırmızı, tamamen kırmızı olan bir tür. Şöyle bir tane e, kırmızı begonya istemişti ama kırmızı kalmamış, nar çiçeği kalmış. Ona da geri dönüş yaptım, bakalım beğenirse. E, bir de şeylerden istediler. E, şu şeker begonyalar çok rağbet gördü arkadaşlar. E, hani herkes istedi ama şunlardan <coughs> şöyle ee, inşallah getireceğim. Ayırtma yaptım arkadaşlar. Şeker begonya isteyenler oldu, ayırdım. Ee, gidip alacağım, geleceğim inşallah pazar gününe. Ee, pazar gününden sonra herkesinkini ekleyip e, kargolarını çıkartacağım. Çünkü yeni gelecek kargolarım da var arkadaşlar iki yerden. Onlar da gelsin. Ondan sonra eklemek istediklerinizi ekleriz. E, sonra gönderirim. Bakın bunlar şeker begonya. E, böyle bodur cinsinden katlı olandan arkadaşlar bu. Hani normal katsızdan değil, katlı olandan. İsteyenler dönüş yaptı, ayırtma yapsın. E, bitmeden istiyorsanız tekrar dönüş yapabilirsiniz bana. Ona göre ayarlarım. Bakın şu Meltem ablanın da gösterdiğim bunlar hep te, e, tepe çeliklerini almıştım arkadaşlar ben bunları. Buradan hep hem yavru patlattılar bakın. Çok güzel bir şekilde. Şunları da alalım. Hem de güzel e, kalan bir tanesi. Şöyle güzel formlu. Şöyle almak isteyen olursa arkadaşlar bu iki yüz T L.
Çok güzel bir ayonium özel türlerden isteyenler varsa. Şöyle bebekli ve e, boyu uzun artık anaç e, ve şöyle e, köklü arkadaşlar. Köklü bir şekilde buradan çıkartırım. Eğer bu dala bağlıysa köklenmiştir zaten. Bu da diye düşünüyorum. Şöyle bir tırnaklı kızım var arkadaşlar. İsteyenler varsa şöyle yetmiş beş T L'den. Ee, şöyle bir bakın çok güzel rengi olmuş. Şöyle yanında da bebekleri var. Bunlar bebekleriyle beraber gelecek bu tür. Şöyle elli T L isteyenler varsa. Bakın bir tane sardunyam var. Buraya iliştirdim. Sadece bu evdeki gelen sardunyalardan arkadaşlar. Böyle kokulu yaprağı olan çok güzel. Kendi üretimim bu. Kırıp gelmiştim. Ee, bir kış boyunca durdu. Kuru dal olarak. Şu sukulentin yanına koydum. Bakar mısınız? Buradan köklendi arkadaşlar. Şöyle çiçek açacak. İsteyen varsa bunu böyle sökeceğim. Ee, yeni bir saksıya ekeceğim arkadaşlar. Böyle elli T L. Boyu da baya baya uzun ve hani dalı kalın. Ne renk açtığını inanın bilmiyorum ama yakında açar. Şu kız da çok güzel özel türlerdendir. Böyle mosmor, böyle pembemsi morumsu, patlıcan morumsu renk alır. Ganzo dediğimiz türlerden arkadaşlar, özel türdür. Ee, isteyenler varsa e, bunu da yüz elli T L göndereceğim. Şöyle şu kız var, bakın bunu da aslında diksem çok güzel olurdu. Şöyle bir kız var. Bundan da çok sattım. Bu da yüz T L olur arkadaş. Özel bir tür. İnanın bunun e, bir tık büyüğünü iki yüz elliye satmıştım. E, çok güzel. İsteyenler varsa yüz T L alın derim. Kaçırmayın. Bir adet var. Şundan sadece iki adet kalmış arkadaşlar. Şöyle elli T L. Şöyle şu kızdan isteyenler varsa bakın elli T L. Bugün sukulentlerimi göstereyim. Şu kızı isteyen varsa böyle dev bir kız, kocaman büyüklükte ayınıyorum arkadaşlar. İsteyenler varsa kızı da böyle yüz T L'ye vereceğim arkadaşlar. Alın. <laughs> Bugün özel olsun. Şunu da alın, çok güzel. Ondan sonra bakın şunları kaçırmayın. yüz ellilik Magma Pearl biraz daha büyürse inanın fiyatlar farklı olur. Çünkü bunlar sekizlik onluk saksıya e, ulaşmışlar boyutu. Artık bakın saksısı gözükmüyor alttan, o kadar büyümüşler. Şöyle bebekli Magma Pearl özel türlerden arkadaşlar. Bunlar yüz elli T L'ydi. Bakın şu yüz T L. Şu kız yüz T L. Şu kız yüz T L. Bu da e, şöyle bir tür arkadaşlar, saksıdan çıktı. Şöyle bir kız. Bu çok güzel oluyor. Mandala Mokoka diyoruz buna. Şunlar yüz elli T L. Şunlar bulunmuyor.
Bulunmuyor. Şöyle e, kolay kolay da bu boyutta e, hani zor geliyor. Çok yavaş büyüyen, çok zor büyüyen bir tür. iki yüz T L arkadaşlar. iki adet var. Şöyle pembe çiçekleri olan bir tür e, var. Şöyle. E, bu da elli T L. Ee, şöyle bakın, verigatalı para ağaçlarım var. Kocaman, artık ağaç formunu alacak arkadaşlar. Bunlar elli T L, verigatalı bunlar da. Şu da verigatalı bir tür. Şöyle elli T L. Artık kocaman olmuş, renklenmiş. Bakın şu tür otuz beş T L arkadaşlar. Büyümüş. E, burası yetmiş beş T L dedim artık arkadaşlar. Burası yetmiş beş T L, artık büyümüşler. Burası da öyle arkadaşlar. Bunlar yetmiş, yetmiş beş T L. Şöyle bakın. Şu çikolata kız. Bakın bunlar falan bulunmuyor arkadaşlar kolay kolay. Şunlar büyümüş bakın, çok güzel. Ona etli etli olmuşlar. Nasıl güzel büyümüşsün sen öyle. Ay dana gibi. elli T L. <laughs> Bir tane daha var şu kara kızdan bakın. Şöyle elli T L. Çok güzel büyümüşler. Ee, şunlar Nussbaum berim. Arkadaşlar bakın bu çiftli. Yanında bir tane bebişi var. Başka bir türün bebeği. Böylece gönderiyorum arkadaşlar. Saksılı böylece gönderiyorum. Bunlar da yetmiş beş T L. Şu tür bakın çok güzel. Kıpkırmızı olacak böyle değişik bir tür. Bu da yetmiş beş T L arkadaşlar. Şöyle bir tane şu verigatalı türden kaldı. Şöyle isteyen varsa şöyle elli T L. Şu kız da çok güzel renklenen bir tür arkadaşlar. Şunu kaçırmayın. Bunu da kaçırmayın. yetmiş beş T L. Bakın. Bakın şurada mavi aşkın gözyaşı. Şunlar özel mavi aşkın gözyaşı, ince yapraklı olan bir tane tırtıl. Bu elli T L. Şunlar yıldız çiçek açanlardan arkadaşlar. Şöyle yıldız yıldız çiçekler oluyor. Çok güzel. İstiyorsanız bunlardan da alabilirsiniz. Burada da var bir tırtılımız. Şu jeliler çok güzel olmuş. İnanın bayıldım. Bakın. Çok güzel. Verigatalı arkadaşlar bu jeliler. Böyle verigatalı jeliler. Bakın burada da var bir tane dolu dolu bir kız. Şöyle ah, ah çok güzel dolu dolu elli T L. Muhteşem. Bunların renkleri çok güzel oluyor arkadaşlar. Hani bakıma girse daha da güzel olur. Bakıma dediğim hani bu saksılarından ayrılsalar, normal saksıya geçseler kat kat güzel olacak.
Şöyle bakın şu içi ee, bakın şöyle şeffaf Haworthia türü, bu özel türlerden. Şöyle elli T L arkadaşlar. Bir adet var zannedersem bundan. Evet, bir adet kalmış. Bakın şunu çok güzel. Şöyle bakın. Şöyle şöyle gül şeklini alacak. Forma gelecek artık. Harika bir tür. Bundan da sınırlı sayıda kaldı. Daha almayanlar varsa kaçırmasın. Bunlar da elli T L. Normalde yüz T L arkadaşlar onlar. Şöyle bakın şu Haworthia türü şöyle de kol mu atmış, çiçek mi çıkarmış bilemedim. Bunlar da elli T L. Şu, şunlar yetmiş beş T L oldu arkadaşlar. Şu bir tık küçük elli T L. Şu e, bakın şu da özel bir tür aslında. Subsicilis çok güzel, mavi pudralı. Şöyle pembe geçişleri olan bir türdür. Arkadaşlar. Şöyle e, mor graptolar. Bunlar renklenince müthiş oluyorlar. Bir tane loliginem var bakın. O kadar güzel pembeliği gelmiş ki. Toz pembe resmen. Şöyle yetmiş beş T L bu viyol. Şöyle bakın çok güzel. Şu çift mesela. Şunlar çok kocaman. Bunlar farklı türler. Şurada bir tane debi var arkadaşlar. Debi isteyenler için kocaman bir anaç debi çıkartabilirsem bakın. Şöyle debi pembeliklerini görüyor musunuz? Çok güzel. yetmiş beş T L. Şöyle bir tırnaklı kız var. Şöyle çok güzel tırnaklı. Bu mosmor oluyor bu arkadaşlar. Tırnaklarından yetmiş beş T L. Şu diğerleri elli T L'ydi. Orada lolalar var. Çok güzel form almış. Artık lolalar elli T L, otuz beş T L'ydi. Arttı fiyatlar onların da. Yani size kaçırmayın dediğimde kaçırmayın arkadaşlar. Hani büyüdü bunlar. Bakın şu çok güzel kızarmış Vera Higgins. Bakın burada da bir tırtılım var. Şurada bir kız var bakın. Şu çiçek açmış. Dün de göstermiştim. Çok güzel. elli T L, bunları kaçırmayın. Bu böyle renk açıyor. Şunlar sarı açıyor. Bunlar turuncu açanları da vardı. Şu kırmızı açacak gibi geliyor sanki, kırmızı diye biliyorum. Şöyle aranjmanlar var. Şunlar var. Şunlar. Jeliler var. Dolu dolu arkadaşlar şöyle. Bakın dolu dolu jeli. Jeli isteyenler varsa bunlar da kolay kolay bulunmuyor. Bazen e, bir ara geliyor çok, sonra bulamıyorsunuz. Verigatalı hepsi de elli T L arkadaşlar. Şöyle.
Bakın çok güzel dolu dolu. Baldiler var. Renkli kızlarım var. Bakın şu çok güzel renkleniyor. Şunlar var bakın. Çok güzel. Şöyle arada renkli renkli olacaklar. Böyle verigatalı bir tür arkadaşlar. Bu yapraklarını görebiliyor musunuz? Bunu da kaçırmayın. Yaprak güzellerimizin devamı var. elli T L kocaman boyutta arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle büyük. Bir haftaya kadar bu dolu dolu bir saksı olur. Şöyle dolu dolu bir saksı olur. Şöyle vampir red ball isteyen varsa arkadaşlar gönderebilirim. Şöyle anaç gövdeli iki yüz iki yüz elliye mesela köklü olarak gönderebilirim. Şu şeyleri alalım. Bakın şu kızın e, yavrularını almıştım. Köklenmiş arkadaşlar. E, şurada köklenmişler. Diktim sabah, şimdi uzanamayacağım. Şundan geliyor arkadaşlar. Şundan. Bunun fidelerinden geliyor. Şöyle gül sardunya. Bu da geçiyor çiçekleri artık. Astrid dediğimiz özel türden. Ondan geliyor. Şu milliler kalmadı artık. Ee, bir tane e, birine daha ayıracaktım ben bundan. Şöyle birine daha ayırayım. Şöyle üç adet kaldı. Bir e, şöyle beş yüzlük var. Çift köklü beş yüzlük var. Şunlar da üç yüz T L arkadaşlar. E, şu yoğurtludan arkadaşlar. Şu yoğurtludan. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. O kadar güzel ki bu düşmüş yere çiçeğinin biri kırılmış şuradan. E, çok üzüldüm. Üstüne düştün mü böyle oluyor. Bakın Queen pembe gördünüz mü arkadaşlar? Ben böyle saksı değişimi yaptım. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Bakın yeni yeni çiçekleri geliyor. Dallı budaklı. Bu da. Şu kızımı gördüm sabahleyin. İçten çiçekleri çıkıyor. Bakın tekrar arkadaşlar çiçek çıkartıyor. Böyle katlı katlı arkadaşlar. Bu birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat açıyor. Şöyle yıldız çiçeklerim vardı. Bunlar e, Gülistan Hanımcığımın. Gülistan Hanımcığım bunlar senin. Şöyle e, geçmiş çiçeklerini e, kestim şuradan. Yeni yeni çiçekleri açıyor. Daha da tomurcukları bak var. Geliyor bunların da. Şöyle bir tane sardunyası var. Şunun devamı geliyor arkadaşlar. Bir tane şu kızdan var. Telgraf çeşitlerinden istemişti. Sana hemen bir tane de şu telgraftan ekleyelim. Gülistan Hanımcığım. Şöyle şundan ekliyorum unutmadan. Fatmana Ayşe Hanım'ın Bafra'dan kendisi. Samsun Bafralı. Onun da türleri hazır. O da bekliyor.
Şurası bakın Queen pembe son bir adet vardı. Burayı da Yeter abla aldı. Şöyle bakın şeker begonyayı o aldı. Şunu çok istediğiniz, hepiniz biliyorum, iki tane tür vardı. Şöyle. Ama satıldı işte. İlk yazan alıyor arkadaşlar. Şurası iptal oldu. Salih ablamındı. Ee, Salih ablam e, aciliyetten bir yere e, gidiyormuş. E, onun türleri hani şimdi evde de olmayınca çiçeklerine bakan yok. O dört tane istemişti bundan şöyle. İsteyenler varsa elli T L arkadaşlar bunlar. Devamı var. Şu da yüz T L. Şöyle yüz T L'lik bir özel koleksiyonluk tür. Soğanlı bir bitki. Şöyle çıtır çıtır da çiçekleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bol bol da yavrusu var alttan. Böyle yavrulayarak büyüyor. Şöyle bir tane ıtır. Fatma Hanım istemişti. Onu da koyalım. Itır, ıtır istemişti. Itır alın arkadaşlar. Antidepresana çok iyi. Lavantalarımız var. Biraz kurumaya geçmiş susuzluktan. elli, yetmiş beş T L lavantalar. Neyse elli T L olsun isteyenler için arkadaşlar. Bir tane şöyle kırmızı sardunyam var. Büyümüş. Şu doğalar var. elli T L arkadaşlar. Bunlar da elli T L. Bakın şurada. Şuradaki çok güzel renklenmiş arkadaşlar. Şöyle olacak bakın. Şöyle rengi böyle mosmor, daha canlı ve ışıl ışıl parlayacak bu. Şöyle dolu dolu saksılar arkadaşlar elli T L. Şunlar satıldı. Burası e, Filiz Hanım'ın. Şöyle yağlı begonyalar var devamı. yüz T L arkadaşlar. Yağlı begonyalar. Şöyle bir tane e, paskalyamız var. Çiçek açacak. yüz T L. Böyle yağlı begonyalar. Kocaman kocaman. Ee, bakın güneş gelmeye başladı ve ışıl ışıl parlıyor arkadaşlar. Çok seviyorum ben bu türü. Kendime de ektim şöyle. Şöyle sarksın istiyorum şu duvarın kenarında. Şunlar var arkadaşlar. Bunları da kaçırmayın. Devamı yok. Ee, şu gelin damat begonyaların sizde de açmaya devam etsin. Şöyle hep çiçekleniyor. Çok güzel bir bitki. Baya baya büyüdü. Bunlar da iki yüz T L. Şu rengi var. Ebruli gibi böyle pembeli. Bir tane sarı var. Bir tane somon rengi, turuncu gibi. Bir tane de şöyle şey var arkadaşlar. E, desenize. E, Nar çiçeği. Şu kızıma bakar mısınız? Muhteşem olmuş. Şöyle kendime. Evet arkadaşlar, bugün e, buradan kapatayım. Şu kızımı isteyen varsa bu kızım bakın çilli, çok güzel özel türlerden. Bu da orta boy çiçekli arkadaşlar. Küçük değil, büyük de değil, orta boy çiçekli. Şöyle bu kızdan isteyenler varsa bu da üç yüz T L demiştim galiba. Yeni yeni de buradan çiçekleri geliyor arkadaşlar. Bakın aralardan. Şunlar yüz elli T L arkadaşlar. Jumbo boy büyük, kaçırmayın, üç adet var. Neden almadınız bilmiyorum. Çiçekleri açıyor ve katlı hepsi de. Dolu dolu, çok büyük. İsteyenler varsa. Evet arkadaşlar. Burası, şurası Selvi Hanım'ın da. Burası yeni gelen Emine Hanım'ın da. Burası Lütfiye Hanım'ın e, begonyası. Şunlar var. E, şu yine iptal oldu. <laughs> Yani şu yağlı begonyalar bir oluyor bir gidiyor. Şu yine iptal arkadaşlar. Bu iki yüz elli T L isteyenler varsa. Şöyle anaç anaç boyda isteyenler varsa bu iki yüz elli T L. Şurası şöyle şöyle arkadaşlar. Şuraya koyalım da şey olmasın. Güneş çarpmasın. Burası dedim Filiz Hanım'ın. Hmm, burayı söyledim. Burası da Gülistan Hanım'ın. Gülistan Hanım da e, gül istemişti. Son artık pembe gül. Eh, burası Habibe Hanım'ın. Şu kızdan istemişti. Onu koyduk. Millisi var. Yaprak güzelleri var. Şöyle bir adet cam güzeli var arkadaşlar. Şöyle bu da solmuş biraz sıcaktan. Şöyle satışta olan şu kızı var. Ee, baya baya çiçeklerini açmış. iki yüz elli T L katlı. Bir tane monsteram var arkadaşlar. Şöyle kocaman. İsteyenler varsa bu monstera satışta. Şöyle iki yüz T L arkadaşlar. Bunun bir tık büyüğü daha var. O da iki yüz elli T L. Açelyalarım var. Şöyle yüz elli T L. Çok güzel oluyor açelyalar arkadaşlar. Bunları kaçırmayın. Çiçekleri geçti. Bu yıllık bitki sayılır. Böyle sürekli hani ilk şeyde ilkbaharda açar. Çok güzel çiçekleri var. Kaçırmayın derim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yine videom çok uzadı. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.